Mühendisliğini yurt dışında okumak.
Uçak mühendisliği okumak istiyorum. Yani yurt dışında okumak istiyorum, Almanya'da. İş imkanları vesaire orada çok daha fazla ve çok daha iyi, çok daha yüksek maaşlarla bu işlere e, ulaşabiliyorsunuz.
Türkiye'den yurt dışına öğrenci göçü artıyor. Özellikle de Almanya'ya. Mühendislik, yazılım, sağlık gibi alanlarda başarılı gençler yönünü yurt dışına çevirdi. İyi bir eğitim, iş ve gelir umuduyla. Bu yıl kayıt döneminde başvuru sayıları geçen senenin çok üzerine çıktı.
Geçen seneye kıyasla iki üç kat artmış durumda.
Günlük ortalama başvuru ne kadar oluyor?
Ortalama olarak yüz yüz elli civarında talepler var. Üniversite sınavlarının sonuçlanmalarını bekliyor herkes.
Türkiye'de yüz binlerce hatta milyonlarca liraya çıkan özel okul ücretleri de gençlerin yönünü yurt dışına çevirmesindeki büyük etken. Velilerin bütçesini bir hayli zorlayan bu masrafı yapmak yerine üniversiteyi yurt dışında okumayı tercih ediyor gençler.
Türkiye'de zaten özel bir üniversitenin fiyatı gayet yüksek. Almanya'da daha makul fiyata denk geliyor.
Avrupa part-time çalışma izni de veriyor. Part-time çalışarak da hiç ailesine masraf yapmadan ücretsiz olarak okulunu tamamlayabiliyor. Almanya'da üniversiteler ücretsiz. Eğitimin bittikten sonra Almanya'da, e, oturum alabilme ve çalışma hakkınız var ve daha sonrasında vatandaşlık hakkı sağlanılıyor.
Almanya'da kayıtlı yaklaşık on sekiz bin Türk öğrenci var. Bir önceki yıla göre artış yaklaşık yüzde yirmi iki. Türkiye, Almanya'ya en fazla öğrenci gönderen ülkeler arasında üçüncü sırada.
Üniversiteden mezun olanların çoğunluğu kendi mesleklerini devam ettiremediği için, yurt dışında da okuma imkanları daha iyi olduğu için yurt dışı tercih ediyoruz genellikle. Günümüz şartlarında zaten mimar restorasyon Türkiye'de pek tutulmayan bir meslek. Yurt dışında bu tarz şeylere daha çok önem veriliyor. O yüzden şu an yurt dışına çıkmayı düşünüyorum.
Sadece üniversite öğrencilerini değil, mezunlarını, iş insanlarını da kaybediyor Türkiye. Mavi kartla üniversite mezunu nitelikli işçilere yüksek maaşlı iş imkanı sağlanıyor. otuz sekiz yaşındaki Murat Kara, Türkiye'de on iki yıl inşaat mühendisliği yaptıktan sonra bir buçuk ay önce ailesiyle birlikte Almanya'nın Mannheim şehrine taşındı.
Mesela ben Türkiye'deki eğitim sistemini şu anda çok memnun olmadığımdan sebep çocuğumu özel okula gönderiyorum. Mesela orada devlet okuluna gitmesi harcayacağım para konusunda çok ciddi, ciddi bir kazanç sağlıyor. beş yüz binden bir milyona kadar özel okul var Türkiye'de. Mesela burada şu an o parayı vermeyeceğim.